Hoş geldiniz efendim.
Geç bakalım hadi. Evine hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, hoş bulduk.
Yeter artık ya Barış, yeter. Ne olur düş yakamdan ya. Daha fazla rezil olmak istemiyorsan bak bırak beni, lütfen bırak beni ya. Yalancı pis sarhoş.
Ama yine de Kuzey'e bırakmayacağım seni.
Barış yapma Barış.
İstersen yukarıda köşkte bizimle kalabilirsin. Bir oda hazırlattım bile. Belki burada kalmak istemezsin diye.
Yok. Burada kalacağım. Yaşananların izlerini temizletmişsiniz anneciğim. Ben de burada kalıp bende kalan izleri temizlemek istiyorum yavaş yavaş. Normal hayatıma dönmek istiyorum. Ne kadar erken olursa o kadar iyi.
Ee, ön cephedeki eksik kameralar takıldı. Arka kapıya da bir eleman koydum. Tüm güvenlik sistemleri kontrol edildi, elden geçirildi. Tedirgin olacak bir şey yok artık. Tabii sen kapıyı açmazsan.
Lütfen biraz dinlenmek istiyorum.
Tamam. Yemekte görüşürüz. Bir şeye ihtiyacın olursa bugün evdeyim ben, şirkete gitmeyeceğim. Etraf gazetecilerle dolu. Çok dikkatli olun kızım. Barış Bey sessizlik istiyor. Ona göre.
Merak etmeyin efendim.
Efendim?
Neredesin sen?
Kuzey'i uğurladım. Cemre'yi evine teslim ettim. Bak senin için koşturuyorum yani.
Üf, onlar umurumda değil şimdi Kuzey'miş Cemre'ymiş. Ferhat'ın kızını soruyorum. O ne oldu?
Haber bekliyorum.
Haber bekliyormuş. Haber beklemek de olmaz. Ya aramazsa bizim bir şey yapmamız lazım.
Sakin ol. Bugün büyük bir ihtimalle buluşacaksınız. Şu an bir toplantıya girmek üzereyim, konuşuruz.